Bu Sesha'nın saldırısı olarak bilinecek. Uzun zaman önce Takşika'nın başını vücudunun altına gömmüştüm. Ve tak tak yılanları onun başını yılan mabedinden çıkarmanın yollarını aradı. Şimdi Takşika'nın hem başı hem de gövdesi burada. Artık bu gücü ben alacağım. Tebrik ederim. Tekrar hayattasın.
Demek başımı gövdeme kavuşturan sendin. Kimi hayata döndürdüğünü bilmiyoruz. Takşika. Benim adım Takşika. Dişi bir yılan benim kafamı kesti. Beni öldüremedi. Çünkü bence beni öldürmek için kafamı yok etmesi gerektiğini hiç anlamamıştı o. Yapamadı. Ve sen beni hayata geri döndürdün. <laughs> Teşekkür ederim.
Senin kafanı kesen kişi benim yeğenimdi. Shivangi. Tek bir ortak noktamız vardı. O da aynı kişiyi sevdi. Annesinin de davası aynıydı. Benim aşkım onun da aşkıydı. İster düşman olsun, ister dost.
Bunu anlayamadım.
Şuna bak. O benim hayatım. Ve şimdi hayatım için birini öldüreceğim.
Kimi?
Seni. Seni neden hayata döndürdüm biliyor musun? Tekrar öldürebilmek için.
Sen beni öldüremezsin. Çünkü ben güçlerimi tekrar ele geçirdim.
Öyle mi? Peki güçlerin nerede? Goraknath güçlerini senden aldı ve şimdi ben de hayatını senden alacağım.
Ama beni öldüremezsin. Kimse Takşika'yı öldüremez. Takşika bizzat kendisi herkesi öldürür. Ben Takşika'yım. Takşika. Kime baksam korkar. Kimi ısırırsam ölür.
Ben Shesha. Dünyanın en zehirlisiyim. Isırdığım bir daha gözlerini açamaz.
<laughs> Öyle mi?
Sadece bir kişi Takşika'yı öldürebilir. Ve o da Tak Tak Yılan Kralı. Eğer o Takşika'yı kendi elleriyle öldürürse ölür. Beni sen öldüremezsin.
Bunu biliyorum. Dünyanıza gelmemle seni öldürmenin yolunu da buldum.
Yılan. <laughs> Beni öldüremezsin. Ve bunu yapabilecek tek kişi olan Yılan Kralı da henüz Tak Tak diyarına adım atmadı. Beni nasıl öldüreceksin? Ha? <laughs>
O geldi. Bak. Tak tak yılan kralı senin canını almaya geldi. Shivangi merhametli olduğu için senin kafanı kesmekle kaldı. Ama benim hiç merhametim yoktur. Seni yakıp kül edeceğim.
Yılan dünyasının 8 klanı ve bu 8 klandan da en tehlikeli ve en kurnazı olanlar, en üstün olanlar, tak taklar uçabilirler. Havada savaşabilirler. Evet, kara yılanlar en zehirli olanlardır. Ama tak tak yılanları zehirden de zehirlidir. Ve artık ben bu zehirli soyun kraliçesiyim. Kızıl kraliçe. Artık dünyanın bütün yılanları bana boyun eğecek.
Çok yaşa kraliçe!
Çok yaşa!
Çok yaşa kraliçe!
Çok yaşa!
Yılanlar arasında Şeş klanında doğup taktakların güçlü hanedanına kraliçe olan tek yılanım. Artık Taktak klanının en güçlü dişi yılanı benim. Artık Seşa değilim. Takşika'yım. Takşika.
Çok yaşa kraliçe!
Çok yaşa!
Çok yaşa kraliçe!
Çok yaşa!
Çok yaşa kraliçe!
Çok yaşa!
Bu insanlar kimi selamlıyor? Yüce Tanrım, benim Rocky'mi koru.
Rocky, aşkımın görkemine bir bak. Bugün sırf senin için klanımı, rengimi, dünyamı değiştirdim. Sen tak tak kralısın ve seninle evlendikten sonra ben de tak tak kraliçesi olacağım. Böylece kimse bizi istese de ayıramayacak. Ne bu ne de öbür dünyada ayrılmayacağız. Bana ait olacaksın. Sadece bana ait. Seni sonsuza dek elde edeceğim gün gittikçe yaklaşıyor. Bugün sana yılan formuna girebilmen için görkemli bir tören yaptıracağım. Kutlu zamanlar başlamak üzere. Evet, tören sırasında orada seninle olamayacağım. Ama ondan sonraki gelecek tüm yüzyıllarda, ister bu dünyada ister ötekinde, sonsuza kadar birlikte olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.